Hayır, tabletime ihtiyacım var. Gidip yemek yapayım.
Tamam. Oh, of, of, kırık değil.
Oh.
La di da di da di da. Da hmm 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 hmm.
Ha? Elektroniklerim nerede?
<gasps> Aletlerim nerede?
Elektroniklerim nerede?
Hmm. Hmm. Eşyalarımızı kim aldı? <gasps> Bu da kim?
Bilmiyorum.
Gidip bir bakalım.
Ha!
Ah, Artem, bu bir canavar. Yemek lazım. Biliyorum.
Evet, yemek verelim. Oh! Hmm. Hmm. Bu yenilebilecek en lezzetli şey. Telefonumu alacağım. Hazır. Oh, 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 oh. Sıcak ekmek. Uf. Uf. Sosisli poşeti. Üç sosisli. Sosisli sandviç.
Ah, ay ay. Ah.
<gasps> Telefonum.
Şimdi eşyalarımın nerede olduğunu anladım. Hmm. Hı hı. Hı hı. Jöle. Şimdi ısıtalım. Aa, jöle. <laughs> Buraya gel.
Oy. <gasps> Kulaklıklarım.
Hı hı. Evet, telefon iyi ama tabletim nerede? Gidip biraz daha yemek yapacağım. Hı hı.
Hmm.
Tabletim. Oh, of, of, kırık değil.
Ah, telefonum ne olacak? Daha fazla yiyecek lazım. Hı hı. Şimdi beş dakika bekleyelim. Çikolata. Telefonumu ver. <gasps> Telefonum. Ay ay, çok fazla mesaj var.
Sadece kulaklığım kaldı.
Hmm.
Oh, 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 çok sıcak. Taze ve çok lezzetli. Kulaklıklarımı kesin alırım.
Hmm.
Kulaklıklarımı ver. Kulaklıklarım. Stacy, her şeyini aldın mı?
Hayır, tabletime ihtiyacım var. Gidip yemek yapayım.
Tamam.
Hı. Hmm. Aha. Hazır. Dondurma. Canavar dondurmayı sever. Tabletim nerede? Tabletim ver. Su şişesi mi?
Stacy, bu Mia'nın şişesi.
<gasps> Aha.
Aha! Mia.
<laughs>
Oh, Mia, Mia.
Ay. Tabletim ne olacak?
Bir saniye.
Ah, güzel.
İşte tabletin.
Tabletim yaşasın. Güzel bir oyun oynadık.